Dedi diyor. Hadi bakalım. Ya. Hani hep diyorum ya. Şimdi hiç farkında değil sağlığımız yerindeyken de. Bak ne güzel oturdunuz kaldınız. Hadi şimdi zıplayınca kalkıyorsun. Allah dizinden dermanı bir alıverse Allah vermesin. Meclisimizden hani uzak olsun. Hadi bakalım. Demin Harun Reşid'in hesabı, tüm servetini versen o dizine derman alıp zıplayabilir mi? Bittin işte. Görüyor musun zenginliğini? Aman ya Rabbi dedi diyor. Sen lütfu kereminle beni cennetine koy. Allahu Teala meleklerine sonra emretti ki o kulumu cennetime koyun. Bak. Neyimize güvenip de ben diyeceksin? Benlik neyin var? Mevlana ne güzel diyor. Bir kimse ben diyorsa diyor o cahildir diyor zaten. O iş dinlemeye hacet. Bak o sultanların sohbetlerinde bir dikkat ederseniz böyle hiç benim demezler. Böyle kendilerinden bahsederken de bu fakir diye bak hele. O fakirlik bizim anladığımız dünyalık manasında değil yani. Allah'ın yanında ne kadar fakiriz onun verdiği nimetlerin karşısında değil mi? Ya. Bak birçok zenginlerimiz var, hani ismini zikretmeyelim de öyle. Patatesinden ömrü geçiyor, trilyonları var. Yiyip içemiyor, Allah bir dert veriyor. Hadi bakalım. Ya. Allah sağlık, sıhhat versin. Yolunda harcayacağımız ömür versin inşallah. Sağlıklı, sıhhatli. Yoksa hani o ömrünü bir türlü tamamlayacaksın da hani tepenin üstüne kuş da çıkar diyor, yılan da. Ama biri uçarak çıkar, biri bağrında sürünerek. İşte o yılan o ömrünü hasta yatalak tamamlayanlara örnek yani. Öbürü de sağlıklı, hani diyor ya, nefesler sayılıdır. Öyle hani haberlerde, gazetelerde yazar ya, sigara içenin ömründen 10 yıl gitti. Sigarayı bırakırsan 5 sene uzun yaşan. Hiç alakası yok. Ha hocam bırakırsak iyi olmaz mı? İyi olur da Allah sana diyor bak nefesin sayılı, aldın veremem. Verdin alamazsın. Fakat atıyorum sana Allah-u Teala 70 sene ömür biçmiş. Ne olur o sigarayı, içkiyi içersen vücudun dengesi bozulur. O 70 yılı belki son 15 yılını yatalak, yatağa çakılı, yiyip içemeden, ayağa kalkamadan sürünerek geçirirsin. Ama o ne 69 olur ne 71 olur. Ha sigarayı bırakınca da o 70-75 olmaz. <clears throat> Yine 70 de fakat onu sağlıklı sıhhatli ayakta Allah yolunda ibadetle geçirirsin. Bak o zaten ömrün bereketlenmiş oluyor. Kârın fazla değil mi?
Çalışamayıp yatalak yattıktan sonra hiçbir ibadetini yapamayacaksın ki. Nasıl bir kârın olacak? Rabbim her şeyin hayırlısını lütfetsin inşallah. <clears throat> Eli hep güzel gör, kendini hep yer. Tezek su dibine batmaz kurbanım. Sözün güzelliğine bak. Yani herkesi diyoruz işte, başkasının nefsini kendi nefsine tercih edeceksin. Karşında diyor, bak genç de görsen, yaşlı da görsen kendinden üstün göreceksin. Nefsini ileri çıkartmayacaksın. Yaşlıyı görsen diyeceksin ki diyor, Ya Rabbi ona hürmet edeceğim. Neden? Onun yaşı benden fazla. Sana benden daha çok ibadeti var, taatı var. Sevabı da benden ileride. Onun derecesi benden yüksektir diyeceksin diyor. Bak bak. Sabi bir çocuk görsen, Ya Rabbi bunun da derecesi benden yüksek. Allah Allah. Nasıl? Ben bu yaşa gelmişsin, bir sürü günahlarım var. Emirlerine karşı geldim. Rızana uygun hareket edemedim. O daha sabi, onun için melekler kalem bile tutmamış. Onun hiç günahı yok. Senin yanında benden daha kıymetli. Bak görüyor musun? Gönül ne güzel. Kendini yer, başkasını senden üstün gör diyor. Tezeye bak, verdiği örneğe bak. Tezeğin hiçbir kıymeti var mı? Tezek su dibine batmaz kurbanım diyor. Bir ağırlığı yok, kıymeti yok suyun dibine. Yüzünde yüzer gider işte. O tezek bile hep örnek veriyoruz ya yani. O mürşitler, o sultanlar Resulullah'ın tedrisatında yetişmiş evliyalardır. Onlar güneş misali nasıl nurlarıyla, bir nazarlarıyla bizim gibi şaşkınları nasıl hizaya sokarlar? Bak o tezek bile diyor, bir hayvan pisliği iken güneş üzerine doğduğu zaman diyor, değil mi? Kuruyor. Bak nasıl insanlar onu alır götürür evinin baş köşesine koyar diyor. Affedersin, bir pisliyken tezek oldu. Neden o tezeğiyle kışın yakacak onu, ısınacak. <coughs> Güneş onun üstüne doğmasaydı evin baş köşesine götürebilir miydin onu ilk haliyle? Ya.
İşte biz de o sultanlar bizi bir aşı yapmazsa öyle dağdaki ham armut gibi yani kimse ne koparır ne yer. Ama usta bir bahçıvanın elinden bir aşı olsan o dağ armudu şeker armudu olur, yemelere doyulmaz. Allah Resulü nasıl o vahşi bir topluluğu o yaptığı İslam aşısıyla sahabeler topluluğu yaptı elhamdülillah. Allah onların izinden bizi ayırmasın. Bizi burada topladığı gibi cennette de Habibinin manevi sofrasında toplasın. Cennet ve cemaliyle cümlemizi şereflendirsin inşallah. Cümlemizi Hazreti Mehdi'ye yetişip onun ardında hizmet etmeyle şereflendirsin. Fatiha.